Fizik ve matematiği başarıyla harmanlayan, matematiğe çağ atlattıracak buluşlarının yanı sıra mekanik alanında da sayısız keşifler yapan Arşimet, küçük bir Akdeniz adasının büyük ve dahi bilim adamıydı. Çok yönlü bir mucit olan Arşimet, teknik becerisiyle üstün matematik yeteneğini her zaman ustalıkla birleştirdi. Bilgin kişiliğiyle çarpıcı pek çok buluşu gerçekleştiren Arşimet için beklenmedik olanı başarmaksa tüm çalışmalarının simgesi oldu. Tüm vaktini problem çözmeye ayıran Arşimet, siyasetin uzağında sessiz ve sakin bir hayat sürüyordu. Arşimet'in sevdiği uğraşlardan biri de Sirakuza kralı ve dostu Hieron'un aklına takılan problemleri çözmekti. Bir gün Sirakuza kralı Hieron, kentin en iyi kuyumcularından birine kendisine bir taç yapması için bir miktar altın verdi.